Videomuzun devamı tabi. Bakın arkadaşlar. Kuvars, dumanlı kuvars. Burada kazma işi yapmışlar. Şöyle göstereceğim. Arkadaşlar buradan birkaç parça almışlar büyük ihtimalle. Bakın şöyle. Bunların daha büyüklerini. Bunu biz bulmadık arkadaşlar. Bu toprağın üstündeydi. Şimdi biz de burayı için biraz çabalayacağız, kazacağız. Ufaktan. Ama güzel kuvarslar. Ama oluşum güzel arkadaşlar. Evet bakın. Parçalar çıkmaya başladı. Görüyorsunuz.
Kendimize yeni bir damar bulalım abi.
Evet, yeni bir damar.
Kendimize has bir damar bulalım.
Evet arkadaşlar. Kuvars arayışımızdan sonra bulduğumuz dumanlı kuvarsımız, şeffaf kuvarslarımız, sitrinlerimiz, hepsini göstereceğim size. Arkadaşlar bu sitrin kristal, kristal değil ama güzel bir taş. Şöyle tam sitrin olmuş. Güzel bir taş. Kristal. Bakın şurada. İçi sapsarı bunun. Evet. Bu da güzel bir kristal. Şöyle biraz çekeyim. Evet.
Bu da şeffaf kuvarsımız arkadaşlar. Evet, çok güzel bir dumanlı kuvars. İçi berrak, tertemiz. Evet, bir dumanlı kuvars daha. Bu da çok güzel arkadaşlar. Evet. Çok güzel dumanlı kuvars arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. yedi sekiz santim büyüklüğünde arkadaşlar bunu. Evet, bir tane daha. Gördüğünüz gibi güzel bir örnek. Gayet güzel. Şükrü Kocagüller ile beraber bulduk arkadaşlar bunları. Şöyle. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da o geziden. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı yazın, iyi ya da kötü. Bulduğumuz taşları da sizle paylaşayım dedim.